Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle bu evi nasıl yapacaksınız? Ya şu chest'ten şey şu buradan orayı açtı arkadaşlar. <laughs> O da şey yapmıştım. İşte böyle bir ev istiyorsanız izleyin ya like atmayı sakın. Abi ilk başta tabii ki de nasıl ki tabii ki de özel bloğumuz quartz blok. Glass bir quartz 1 2 3 4 5 8 9 9 10. 10 oldu. Her tarafı 10 yaparsak 1 2, dur bir dakika. 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10 2 3 4 4 5 6 7 8 9 10. Böyle çekersek arkadaşlar orayı ben küçük yapmıştım. Şöyle 3 katlı. Şöyle sonra ben burayı doldurayım. Size geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle bitirdim. İlk başta şöyle bir ortaya vuruyoruz. Arkadaşlar şöyle şöyle yapıyoruz. Evet. Tam geldi. Buradan da yapıyoruz. Ortaya bulabilmek için size tavsiye ederim. Evet. Şuraya, şuraya, şuraya. Evet, ortasına tabii ki de burası oluyor. Burayı 3 kat doldurduk işte. Ben bir kat yapacağım. Evet. Ben şurayı, şurayı, şuraya kırabilirsiniz. Evet, kırdık. <clears throat> Böyle kıralım. Arkadaşlar şuradaki gibi olarak yani 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4. Bunun gibi daha çok video istiyorsanız like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın diyorum. Ve hatta bunu iki kat daha yapalım ki daha küçük olur. Bunu aşağı gidecek çünkü. Buraya yok ya da buraya yapmayın arkadaşlar. Şu göreceksiniz çünkü. Herhalde olacak. Ama tam emin değilim de şuralar. Şey <coughs> Şunu şuraya atalım. Şunu al. Aldım. İsterseniz diğer blokları da kullanabilirsiniz. Oğlum ya. Minecraft'ta hiç iyi oynayamıyorum ya. Yaşlandım arkadaşlar. Yaşlandım, yaşlandım. Evet arkadaşlar, <laughs> yaşlandım sanki. Minecraft'ı oynayamıyorum. Evet. Arkadaşlar bu arada abone olmayı sakın sakın unutmayın diyorum. Evet. Evet, evet. Tamam, tamam. Evet arkadaşlar, burada durduruyorum. Ben buraya yapayım. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, geri döndüm. Ve böyle bir şey yaptım. Şu aralarda doldurdum. Şu blokla. Şimdi bize şey lazım. Neydi adı? Ha, şunu. Bir var. İşte o. Neyse. Şuralara koyuyoruz ki güzel gözüksün. Arkadaşlar sesim gelmiyor herhalde. Ya da geliyorsa iyi yani. Arkadaşlar şurayı dolduruyoruz. Etrafı bu şekilde yapalım. Ve bu arada kanalıma abone olmayı sakın sakın unutmayın. Evet, şöyle şey yapalım. Sıkını da şurayı da. Evet. Tamam. Şuraları arkadaşlar kapatalım. Şöyle kapat. Ya da aynen kapatalım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Evet, şimdi şurayı böyle kırıyoruz ki nereden olsun. Oo, bir yüksek yapmışız ama. Evet. Arkadaşlar ben de böyle çok şey yani sakarlaşmışım şeyde. Minecraft'ta. Şöyle şöyle yani arkadaşlar böyle neden mi yapıyorum diye. Evet. Bir tane daha yaptım. Tamam arkadaşlar, böyle şöyle şöyle. <coughs> Arkadaşlar burayı da şuraya kıralım ki şöyle göster. Böyle olacak arkadaşlar. Böyle. Böyle. Arkadaşlar böyle kalın ve yani kalınlık kazandırıyor. Yani kalınlık bildiğiniz kalın. Böyle bir time set edelim. Slash set 1 değil. Şöyle yapalım biraz. Evet. Bitti mi? Hayır, evet arkadaşlar, şunu da cam alalım. İnce cam çift yapabilirsiniz ama ben cam tavsiye ederim. Evet, buralara düşüyoruz. Onun arkadaşlar o evin kat kat iyi olur. Beraber ona da gideriz yani. Belki arkadaşlar buraya bir şey de kurabiliriz yani. Arkadaşlar beni izliyorsunuz. Yani izleyeceğinizi biliyorum. Evet. Yani arkadaşlar buradan mükemmel gözüküyor. Görüyor musunuz? Şöyle üstte bakın. Çatının şeyine bakın ya. Şuradan da böyle devam ettirebilirsiniz. Ama ben yapmadım. Bunu yapabilirsiniz. Arkadaşlar iç şeyleri yapalım. Yani güzel olsun. Tamam. Hadi arkadaşlar. Ya. Ya arkadaşlar özür dilerim. Burada videoyu